Mülakat tartışmasıyla ilgili olarak bugün C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da iktidarı eleştirdi. Eğitim Sen'i ziyaret ettiğinde konuşan C H P lideri, bakandan bakana eğitim politikası değişmez diyerek hükümete tepki gösterdi.
Mülakatı kaldıracağım dediler. Güzel. E geldiniz kaldırın. Mülakatı mülakat gibi yapacağız dediler. Demek ki daha önceki mülakat mülakat gibi değildi. Şimdi mülakatın arkasında duruyorum diyor. Kime inanacağız? Milli Eğitim Bakanlığı eğer milli ise bakandan bakana eğitim politikası değişmez. Bakandan bakana eğitim politikası değişiyorsa artık o milli olmaktan çıkmıştır. Siz öğretmenlere önlük gö- göndereceğinize çocuklara bir öğün yemek verin ya. Yemek verin. Çocuk eğer okula aç geliyorsa öğretmenle çocuk arasında ilişki kurulamaz. Hala bunu öğrenememişler. Çocuğun karnı açsa öğretmeni dinlemez. Onun birinci önceliği karnın doymasıdır. Bunlar geldiler, hem sütü kestiler hem yemeği kestiler. Vallahi bunlarda insaf yok. Bunlarda insanlık da yok. Tasarruf yapacağız. Ya tasarrufu bula bula öğrencinin boğazından mı yapacaksın sen? Sözleşmeli öğretmen, kadrolu öğretmen, ücretli öğretmen. Allah aşkına ya öğretmen öğretmendir ya. Ne demek kadrolu öğretmen? Var, güzel. altı yüz elli yedi sayılı yasaya tabi. Ne demek ücretli öğretmen? Daha düşük para veriyorsunuz ona. Ne demek sözleşmeli öğretmen? Ona da düşük ücret veriyorsunuz. Yani öğretmenin sırtından bütçeden tasarruf yapacaksınız.